Kendisi cebinden çıkartıp kazancını dağıtan bir zengin fakirin hakkını yer mi daha? Kendi zaten çıkartıyor, dağıtıyor. Bu insan fakirin hakkını yer mi? Zenginler zekat verirlerse toplum için bu bir sigorta olur. Toplumda huzur olmaktadır, mutluluk olmaktadır. Hangi ideoloji bunu başarmıştır? Zenginler zekat verselerdi, fakirleri korusaydılar, onların elinden tutsaydılar. Bu bir sosyal sigorta. Zenginler primini vermek zorundalar. Hayat sigortası yapıyorlar ya, prim alıyorlar. Araba sigortası, prim alıyorlar. Bağkur, sigorta, emekli sandığı, prim alıyorlar ya hani. Bu da öyle. Allah Azze ve Celle prim alıyor. Prim alıyor ve o toplanan zekatlar toplumda fakir bırakmıyor, fakirleri kalkındırıyor. O zaman fakirler zengine düşman olur mu? Zengin düşmanlığının sebebi, sosyalist fikirlerin dünyada gelişmiş olmasının sebebi zenginlerin zekatlarını vermemeleridir. Zenginler zekatlarını verseydiler o fakirler onlara dua ederdi. Zenginler zekatlarını verseydiler fakirlerin kanını emmezlerdi. Kendisi cebinden çıkartıp kazancını dağıtan bir zengin fakirin hakkını yer mi daha? Kendi zaten çıkartıyor, dağıtıyor. Bu insan fakirin hakkını yer mi? Zekat veren bir zengin fakirin hakkını yemez. Zenginler zekat verirlerse toplum için bu bir sigorta olur. Toplumda huzur olmaktadır, mutluluk olmaktadır. Hangi ideoloji bunu başarmıştır? Zenginlere malınızdan fakirlere dağıtın demiştir ve zenginler onların dediğini yapmıştır. Hangi ideoloji bunu yapabilmiştir? Bunu İslam başardı. Çünkü Allah'tandır. Allah emrediyor. Bir Müslüman da iman ettiği için Rabbim böyle emretti, o halde mesele bitti diye düşünmektedir. Vermek zorundayım demektedir ve vermektedir. Zekat kardeşliği tesis etmektedir.